Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Hemen sizlerle Brawl Stars'a girip kostüm alacağım. Zaten ben burada bekletmiştim. Nerede karakter ya? Heh, burada. Arkadaşlar, en heyecanlı anım ilk destansı kostümü. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Vallahi aldım. Arkadaşlar, aldım lan. Nus diyenlere gelsin. Nus diyenlere gelsin. Gitti. Vallahi gitti. Değer değer. Değer bibiye değer. Benim bibime değer. La lanetli korsan gibi. Bunu bir de bin kupa yapmam yok mu ya? Bakın biriciyim. dokuz tane kazandım. Hadi görüşürüz. Bay bay.